Yeniden bir yolculuğa çıkmanın vakti geldi. Ee, hayatımda İngiltere'deki varlığımı etkileyecek bir değişiklik yaşadım ve bu konuda e, insanlara bilgi vermemin belki doğru olabileceğini düşündüm. Ee, öncelikli olarak e, yani e, bir karar aldım ve ben çalıştığım şirketi değiştirmek istedim. Ee, çalıştığım şirketten memnuniyet duymadığım bazı noktalarım vardı. Ve hani e, kendimi daha çok gösterebileceğimi düşündüğüm, e, benim yeteneklerime daha uygun olduğunu düşündüğüm başka bir şirketten aldığım teklif sonrasında e, işi, işimi değiştirmeye karar verdim. Ancak e, yani daha öncesinde zaten sponsorlu vizeyle İngiltere'ye gelme olayını e, az çok e, anlatmıştım. Ama İngiltere'deyken sponsorlu vizede nasıl e, iş değiştiriliyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bunu konuları sizinle paylaşmak istedim. Eğer ki İngiltere'de sponsorlu bir vize türünde bulunuyorsanız ve iş değiştirmek istiyorsanız belki bu video size bazı konuları anlamanız konusunda yardımcı olabilir. Öncelikli olarak e, şundan bahsetmek istiyorum. Aslında e, bu olayın adı vize değil. E, vizeyi güncellemek diyebiliriz daha çok. E, çünkü şirketle konuştuğum zaman hani e, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, e, İ K ile ilk iletişime geçtiğiniz vakitlerde şirketinize olabilecek olan her şeyi konuşmanız gerekiyor. E, artısının eksisine ne olur ne olmaz. Zaten şirket sizden bu bilgileri öğrenmek istiyor. Yani sen hangi vize tipiyle buradasın, nasıl bir vizedesin, ne yapıyorsun? Yani hatta bunu sizin sözlerinize inanmıyorlar bile, öyle söyleyeyim. Yani bunu daha çok görsel kanıt istiyorlar. Belki de bunu avukatlar için istiyorlar. Tam yani şirketleri bu konuda suçlamıyorum. Yanlış anlaşılmak istemem. Ama e, kendileri işte oturum kartınızın fotoğrafını, vizenizi, her şeyi teker teker kendileri görmek istiyorlar. Hatta yeri geliyor e, ofise getirmenizi istiyorlar. Ama onlara geleceğiz. E, öncelikle hani e, bu şirketle konuştuğumuzda hani e, bana ilettikleri şey şu oldu. E, biz çalışanlarımızın vize güncelleme masraflarını karşılıyoruz. Şimdi buradaki kelime çok önemli. Bana update kelimesini kullandılar, güncelleme. Ben bu noktaya kadar güncellemeyi bilmiyordum. Yani GovUK adresi zaten sürekli öneriyorum. Açıklamaya da yazacağım zaten. Her türlü doğru bilgiyi GovUK'den bulabilirsiniz. Çünkü bu konuştuğumuz şeyler belki de önümüzdeki hafta geçersiz olacak. Veyahut da benim başıma gelenler sizin başınıza gelecek diye bir şey yok. Bambaşka tecrübeler yaşanabilir. Ee, bu yüzden hani e, GovUK'yi kontrol ettiğim zaman bu konu hakkında bana denilen şey şuydu. Hani iş değiştiriyorsan e, sponsorlu vizeni yenilemen gerekiyor. Ama update değil bu. Bu yenileme, renew, hani bu başka bir şey. Yani tam exact kelimeyi hatırlamıyorum şimdi, tam kelimesinin aklımda değil ama yani en azından e, update kelimesi geçmiyordu, onu hatırlıyorum. Bu tabii bende çok büyük bir şüphe uyandırdı. Update ne demek? Nasıl update oluyor? Şöyle mi update oluyor? Böyle mi update oluyor?
Ee, ama tabii bu noktada hani ipleri bir noktada şirkete bırakıyorsunuz. Avukatı, avukatlar aracılığıyla çalışıyor şirketler. Ee, tabii bu arada bunu her şirkette yapmıyor olabilir. Ee, yani daha önce arkadaşımın ve benim yaşadığım iki farklı deneyimi aktarmıştım size. Hani o e, o buraya geldiğinde e, tüm vize işlemlerini kendisi yaparken ben bir avukat aracılığıyla yapmıştım ve her şey çok rahattı. O buraya geldiğinde kendi evini kendi tutması gerekmişti. Ben ise e, hani şirketin bana ayarladığı bir relocation partner aracılığıyla evimi tutabilmiştim. O beni havalimanından almıştı vesaire. Ee, yani kişiden kişiye çok değişen tecrübeler bunlar. Ee, ama yani bu noktada ben şirkete güvenmek durumundaydım. Avukatlar da zaten süreç yürüyecek. Avukatlar benim hakkımı benden daha iyi savunacaktır diye düşünüyorum. Ee, bu noktada e, şöyle bir şey e, oldu. E, vize güncellemesi dediğimiz şey aslında sıfırdan bir vize başvurusuna girmek değilmiş. Ben bunu öğrendim. E, bu nasıl bir şey? Yani bu tabii doğrudur yanlıştır bilmiyorum. Bu sadece benim şu an kendime kattığım bir yorum. E, Türkiye'den buraya gelirken vize almaya parmak izi veyahut da işte e, biyometrik ifadeler, yani yüz ifadeniz, yüzünüz, o tarz bilgileri toplanması için biyometrik, biyometrik randevusuna gitmiştim. Ve sonrasında pasaportuma vize basılmıştı. Ama buradaki iş değiştirirken yaptığım güncellemede pasaport teslim etmedim. Herhangi bir biyometrik vermedim. Oturum kartım otomatik olarak yenilendi. Yenisini gönderdiler ve eskisini imha edip göndermem istendi. Tabii bu bilgi iki bin yirmi dört yılının Aralık ayına kadar geçerli olacak. iki bin yirmi dört sonu itibariyle bu kart olayı da kalkıyor ve e-vizeye geçiyorlar. E, elektronik oturum kartı olayına geçecekler. Neyse, şirketin zaten bana bu noktada yaptığı ilk uyarı şu oldu. Taha, sakın yurt dışına çıkma. Çünkü yurt dışına çıkarsan işler çok karışır. Şimdi şöyle, e, yurt dışından turist olarak bir ülkeye gittiğinizde veyahut da İngiltere'ye gelecek olursanız turist vizesine ihtiyacınız var. Bu da pasaportunuzda yazıyor. Ben buraya ilk gelirken, yani ilk hiçbir şey yokken direkt ilk gelişimde pasaportla ülkeye giriş yapıyorum. Girdikten sonra e, oturum kartımı postaneden alıyorum ve bundan sonraki gelişlerimde artık e, pasaportumu, yani pasaportumu tabii ki kullanıyorum ama pasaportumun üzerindeki vizenin geçerliliği kalmıyor. O zaten üç aylık bir vize. Bundan sonraki zamanlarda oturum kartınızla ülkeye giriş yapmanız gerekiyor. Ve e, vize güncellemesi esnasında ben pasaportumu teslim etmediğim için pasaportumun üzerine yeni bir vize basılmıyor. Oturum kartım yenileniyor ama oturum kartım yurt dışına gönderilmiyor. Oturum kartımı benim yine İngiltere'den almam gerekiyor. O yüzden İngiltere'den asla dışarı çıkmamam gerekiyordu. Çıktığım zaman geri giremiyordum. Böyle böyle bir durum vardı. Çünkü eski oturum kartım bu sefer devre dışı kalıyor. Hani e, kapıda bu sefer bakacaklar görevliler ve diyecekler ki bu oturum kartı geçersiz. Siz ne yapıyorsunuz? Yani kimlik kaçakçılığıyla suçlanabilirsin bu noktada. Muhtemelen çok büyük bir problem olmaz. En fazla ülkeyi almazlar ve deport ederler ama yani e, bunlara dikkat etmekte fayda var. O yüzden iş değiştiriyorsanız e, oturum kartınızı almadan ülkede terk etmemeniz gerekiyor.
Ee, ama neyse ki dediğim gibi avukatlar aracılığıyla e, tüm süreci yönettik. E, benim aklıma takılan birkaç konu vardı. Bunlardan bir tanesi askerlik. Çünkü vize başvurusu yapanlar bilecektir. E, hiçbir herhangi bir e, işte askeri güç için, asker için yani a- Armed Force yani e, silahlı kuvvetlere katıldınız mı? Ya da e, herhangi bir istihbarat teşkilatında görev aldınız mı gibi size sorular soracaklardır. E, ben artık buna evet demek durumundayım çünkü S G K'm asker yani T S K tarafından ödendi. Yani buna bu bilgiyi paylaşmaya gerek var mı? Olmayabilir. Olmayabilir ama e, yani günün birinde eğer ki önüne çıkarıp kardeşim senin T S K'n T S K'da sen şey yapmışsın işte o görev almışsın. Buradan işte Türk Silahlı Kuvvetleri sana sigorta ödemiş dedikleri anda benim bunun aksini kanıtlama şansım olmayacağı için e, bunu belirtmek istedim. E, ve yani bu önümde ileride beni sahtecilikle suçlan, suçlanmak istemedim. O yüzden bunu belirttim. E, vize güncelleme süreci içerisinde e, normalde İngiltere dışın İngiltere dışından güncelleme oluyor mu onu bilmiyorum. Zaten İngiltere içinde olmanız gerekiyor. İngiltere içinde de bu süre e, üç haftayı bulabiliyor diye biliyorum. Ancak e, hatta üç haftadan fazla galiba. Bu bilgiyi tam bilmiyorum. Bunu GovUK'den kontrol etmenizde fayda var. Çünkü mesela yakın bir geçmişe kadar da e, Ukraynalı göçmenlerin İngiltere'deki vize başvurularından ötürü bu süreç daha da uzamıştı. Sonra ben başvururken bu kısalmıştı vesaire. E, o yüzden burada GovUK'deki verilen tarihleri kontrol etmeniz önemli. Ee, ama benim e, şöyle bir problemim vardı. Ben sanıyordum ki benim üç aylık bir e, ihbar sürem varmış. Bu noktada önemli olan şey şu. Kontratınızı mutlaka okuyun. Kontratınızdaki maddeler çok önemli. Ve hani ben e, güvenli bir şekilde hani e, vizemi de alırım, her şeyi de yaparım o düşüneyim. üç aylık süre olacak falan. Neyse yöneticimle konuştum ve yöneticim bana dedi ki bir ay ihbar süreni başlatabiliriz o zaman dedi. Dedim dur. <laughs> Orada bir dur. Bir aylık süre çünkü imkansız yani vize çıkması. Çünkü avukatların vize hazırlık süreci olacak, karşı şirket çalışacak. Yani her şey bir araya gelecek. Ee, oturum kartım çıkacak falan. Ben öyle işe başlayabileceğim. Bir ayda bu imkansız. O yüzden hani e, mevcut şirketimi bekletmek durumunda kaldım dedim. Hani böyle böyle bir durum var. Hani e, vize netleşene kadar beklesek olur mu? Onlar da buna anlayış gösterdiler ve beklemeye e, beklememe izin verdiler. E, onlarla bekledim. E, İşte e, yaklaşık bir alt, yani ilk konuşma yaptıktan bir altı hafta sonra falan e, bugün şirketten ayrılıyorum. Bugün şirketteki son günüm. E, ayrılmadan önce de e, bu e, şirketin ofisindeki arabalardan bazılarıyla video çekmek istiyordum. E, bir tanesini bunun içinde kaydetmek istedim. E, şu anda da bir Audi'nin içerisindeyiz. Zaten arabalar için de ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Onların için de ayrı ayrı bir gezdirmek istiyorum. Ee, ama konumuza dönecek olursak vize güncelleme, sponsorlu vizede vize güncelleme işlemlerinde önemli olan kriterler e, bunlar. E, benden tekrardan dil eğitimi belgemi istemişlerdi ama ben bir yılı doldurmadan işten ayrıldığım için e, ve yani daha iki bin, yani şöyle söyleyeyim, e, tarih verince çok anlamlı olmayabilir. O daha e, on dört ay önce dil belgesi aldığım için o dil eğitim belgesinin de geçerliliği iki yıl. E, yirmi dört ay boyunca geçerliliği var. O yüzden aynı belgeyi kullanmaya devam edebildiğimizi düşünüyorum. E, benden diplomamı vesaire istediler. Onları da gönderdim. Pasaportlarımı istediler. Onları gönderdim. Ee, yani üzerindeki vizeyi falan kontrol etmek istiyorlar tabii ki. Bunlar önemli. Bunları gönderiyorsunuz. Ee, avukatlar dediğim gibi yani Auto Trader'da falan mesela şey olmuştu hani e, bu başvuru formunun işte bir özetini falan göndermişler. Burada burada da gerçi gönderdiler de bilmiyorum yani hiç etliye sütlüye karışmadan e, sadece dediler ki senin başvurunu gönderdik, onaylıyoruz. Tamam dedim. Birkaç gün sonra da mail geldi. Başvurun onaylandı. Oturum kartın bize gönderiliyor. Biz de sana bunu göndereceğiz dediler. O şekilde ilerleyen bir süreç oldu. Ee, bu noktada önerim şu olur. Yani iş değiştiriyorsanız eğer İngiltere'de e, yani teklif aşamasına gelmeden önce mutlaka her şeyi konuşun. Yani konuşmak istediğiniz her şeyi konuşun. Atıyorum size eğer ki başka bir şehre, başka bir ülkeye taşıyacaklarsa mutlaka relocation bütçesini sorun. Hani siz beni taşıma bütçeniz var mı? Hani e, bana verebileceğiniz bir yardım, bir e, şey olur mu? Bunu mutlaka sorun. Bazı şirketler sign-in bonus veriyor. İmza attığınız için futbolcularda olan bonservis gibi size e, belli bir miktar para verebiliyorlar. Bunu sorun. Sormaktan çekinmeyin. Yani bunları sorduğunuz için şirketler sizi şey olarak değerlendirmeyecek. Bu adam para gözün teki falan. Hayır, öyle değil. Sen zaten hani yabancı bir ülkede e, bulunuyorsan, hani yabancı ülkeye geç, kendi ülkende bile olsa bir şirkete çalışıyorsan profe- profesyonel bir iştir. Profesyonel bir ilişkidir. Bu sen orada maddiyatla şey yapıyorsun. Yani şirketlerin e, size olması gerekenden fazla e, sorumluluk vereceği gibi bir düşünceye kapılmanızı tavsiye etmem. E, O yüzden mutlaka her şeyi e, en baştan kararlaştırın. Bir önceki şirketinizde olan kontratınızı güzelce okuyun. Ayrılık ihtimallerinizi değerlendirin yani. Ayrılma koşullarınız neler oluyor? İşte ihbar süreniz nasıl oluyor? Birçok şirket muhtemelen e, yani yardımcı bile olur yani. Atıyorum erken çıkmak istesiniz, geç çıkmak istesiniz sıkıntı yapmazlar ama hani bazen e, bazı şirketler e, çok duygusuz şekilde kendilerince bir şey isteyebiliyorlar. E, böyle bir durumda e, yani yapacak çok bir şey yok. <laughs> O yüzden buna e, yaş tahtaya basmamak için diyeyim. E, kontratımızı güzelce okumakta fayda var. Bir sonraki şirketin beklentilerini anlamakta iyi bir e, avantaj var. Glassdoor yorumlarını bence okumanızı tavsiye ederim. Mesela ben birkaç şirketle iş aradığım dönemde görüştüğümde e, yani iyi ki ilerlememiş dediğim şirketler vardı yani. Bazıları mesela çok amatör kalıyordu. E, mevcut şirketimi de önümüzdeki günlerde zaten paylaşırım. E, yani orada da beni heyecanlı bir süreç beklediğini düşünüyorum. Ee, Auto Trader için yorum yapacak olursam eğer ki hani İngiltere'de Auto Trader'a gelmek isteyen olursa e, yani başvurun mutlaka. Auto Trader e, en çok kendini diverse olmasıyla ortaya çıkarıyor. Yani e, çeşitliliğe çok önem veriyorlar. Ve yani e, bu konuda sizin haklarınızı burada en çok koruyacak şirketlerden bir tanesi. Bu konuda kesinlikle öneririm. E, İş yapma şekli olarak sizi inanılmaz şekilde sıkacaklarını sanmıyorum. Hani daha çok e, çalışanın hani hem fiziksel hem mental sağlığına önem veriyorlar. Rahat e, şey yapıyorlar, rahat bırakmaya çalışıyorlar diyeyim. E, size burada güveniyorlar. Ama hani dezavantajlarına gelecek olursak e, muhtemelen yani çok iyi bir maaş teklifi yapmayacaklardır. Çünkü e, Auto Trader merkez olarak Manchester'da ve yani Londra'daki gördüğünüz fiyatlar İngiltere'nin tamamını asla yansıtmayacaktır. Burada Manchester'a kendi fiyat oranlarında maaş teklif yapacaklardır. O yanı kötü. Ancak onun dışında yani e, sosyal anlamda, iş hayat dengesi anlamında, çeşitlilik, kabul edilebilirlik anlamında en güzel yerlerden biri olacaktır diye düşünüyorum. Her ne kadar ayrılıyor olsam bile mesela şu an ekibimden ayrıldığım için birazcık bu konuda üzülüyorum. Ee, yani onun dışında arabaları seviyorsanız Auto Trader güzel bir yer <laughs> olacaktır. Ee, benim gibi arabaları seviyorsanız. Ee, onun dışında şirket İngiltere'deki birçok yer tarafından biliniyor ve yani, yani neredeyse herkes tarafından biliniyor. Yani sokakta Auto Trader'a çalışıyorum dediğinizde hani ya o hangi şirket diyecek bir insan yok diyebilirim. Yani e, bence bu Auto Trader için çalışıyor olmanın avantajlarından bir tanesi de daha önce dediğim gibi ev tutma gibi olaylara da Avantaj sağlıyor. Yani banka hesabı açmaya çalışırsanız, yani diğer şirketlerle gittiğinizde olmaz demiyorum, beni yanlış anlamayın. Ama hani Auto Trader'dan gelen bir referans mektubunun e, gücü çok daha yüksek olacaktır. Çünkü herkesin bildiği, herkesin kullandığı bir şirket yani. E, o yüzden e, bunlar önemli. Auto Trader için de sanırım yapabileceğim yorumlar bunlar. Yine bir bu konuda merak ettiğiniz bir şey varsa, süreç hakkında merak ettiğiniz, iş değiştirme süreci hakkında merak ettiğiniz bir şeyler varsa bunları mutlaka e, bana yorumlar bölümünde sorun. Ee, dediğim gibi şirket sizden birçok fazla bilgiler isteyecek. Bunları olabildiğince şeffaf şekilde sağlamaya çalışın, ivedilikle sağlamaya çalışın. Ve hani umarım e, iş değişikliğiniz hani sıkıntısız güzel bir şekilde olur ve yeni e, yeni de e, başlayacağınız iş yeri size mutluluk, şans getirir diye düşünüyorum. E, şimdilik benden bu kadar. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. E, yorum atarsanız yorumlarınızı bekliyorum. İyi, negatif veyahut da pozitif ya da soru şeklinde her türlü yorumu da açayım. E, Auto Trader'dan bu kadarlık <laughs> artık. E, bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.